Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Yine yeniden bir dersimiz sosyal bilgiler etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Dersimize başlamadan önce arkadaşlar Instagram hesabından Hayal Geçidi Ejderha Dövmeli kitabımızı okuyarak bize resmini gönderen sevgili öğrencimiz Mehmet Ali'ye selamlarımı ve sevgilerimi iletmek istiyorum. Bu dersi tüm öğrencilerimle birlikte Mehmet Ali'ye ithaf ediyorum. Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar ne göreceğiz bir bakalım. Doğru ve güvenilir bilgiye nasıl ulaşılır diyerek arkadaşlar bu dersimize başlayacağız. Kazanımımız sanal ortamda ulaştığı bilgilerin doğruluk ve güvenilirliğini sorgular diyor. Bu dersin sonunda inşallah arkadaşlar bu kazanımı elde etmiş olacağız. Bakalım ne var? Şimdi arkadaşlar birlikte görelim konumuzu. Sevgili arkadaşlar, eskiden bilgiye ulaşmak için kütüphanelere gider, ansiklopediler, kitaplar, gazete ya da dergi gibi basılı kaynaklardan bilgi almaya çalışırdık. Aslında bugün de kütüphaneye gidiyoruz. Bugün de zaman zaman ansiklopedilere, kitaplara, gazetelere ya da dergilere bakıyoruz. Doğru. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar bu yolla bilgiye ulaşmak oldukça zaman alıyor değil mi? Evet, eskiden de özellikle bu yollardan bilgi aranmaya çalışılırdı ve bilgiye ulaşmak oldukça zaman alırdı arkadaşlar. Evet. Peki günümüzde nasıl? Günümüzde arkadaşlar genel ağ bağlantılı, genel ağdan kastımız internettir arkadaşlar. Biz derslerimizde genel ağ ifadesini kullanacağız internet ifadesi yerine. Dikkat lütfen, günümüzde genel ağ bağlantılı akıllı telefonlar, tabletler ya da bilgisayarlar yoluyla bilgiye ulaşmak çok kısa sürmektedir arkadaşlar. Demek ki neymiş? Eskiden bilgiye ulaşmak oldukça zaman alırmış arkadaşlar. Oysa günümüzde çok kısa sürmekteymiş. Bunun sebebi de nedir değerli arkadaşlarım? Akıllı telefonlar, tabletler ya da bilgisayarlar yoluyla bilgiye ulaşmanın daha kolay olmasıdır. Arkadaşlar yani sanal ortamda dikkat ederseniz değerli arkadaşlarım, sanal ortamdan faydalanarak arkadaşlar şöyle yazı vereyim. Bilgiye ulaşmamız daha kolay oluyor. Evet, bakalım bundan sonra neler çıkacak karşımıza. Hepimiz anladık herhalde. Evet sevgili arkadaşlarım, sanal ortamda yüklenen bilgilerin denetimi olmadığından buradan elde edilecek bilgilerin doğruluğu ya da güvenliği konusunun önemi artmıştır. Bakın bu konu önemli, lütfen dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Sanal ortama yüklenen bilgilerin bir denetimi olmadığından buradan elde edilecek bilgilerin doğruluğu ya da güvenliği konusunun önemi artmıştır. Şimdi arkadaşlar sizinle bir haber okuyacağız. Bakalım bu haberde neler öğreneceğiz değerli arkadaşlarım.
Dev tavşan yavrusu. Bir vatandaş nükleer santral yakınında dev bir tavşan yavrusu buldu. Bunu besleyip büyüten Cemil ismindeki vatandaş hayvanın 150 kiloya ulaştığını, artık masraflarına yetişemediğini söyleyerek doğaya bırakacağını bildirdi. Hayvanın nükleer etkilerden dolayı bu denli büyümüş olabileceğini söyledi. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bakınız, sanal ortamda bu ve buna benzer o kadar çok haber var ki bu haberi ben oluşturdum arkadaşlar. Aslında böyle bir haber, böyle bir bilgi yok. Ama bir şeyleri vurgulamam lazım size. Lütfen dikkat edin. Sanal ortamdan herhangi bir bilgi edindiğimiz zaman arkadaşlar önce bunu anlayacağız. Bakın tamam, bilgi burada verilen haberi, bilgiyi anladım. Sonra arkadaşlar bunu yorumlayıp değerlendireceğiz. Eleştirel bakacağız yani habere ya da bilgiye. Bir bakar mısınız lütfen? Nükleer santral yakınında. Arkadaşlar Türkiye'de şu an nükleer santral yok. Bakar mısınız cümlenin devamına? Dev bir tavşan yavrusu. Oo, tavşan yavrusu hem de dev. Arkadaşlar bakar mısınız 150 kiloya ulaşmış. Mümkün mü bir tavşan yavrusunun 150 kiloya ulaşması? Oo, çok soru işaretleri var bu haberde. Ne yapmış? Nükleer etkilerden dolayı bu denli büyümüş olabileceğini söylemiş. Arkadaşlar nükleer santral yok dedik. Nükleer etkilerden böyle bir sonucun olması da mümkün olmadığını düşünüyoruz. Böyle bir haberi ya da bilgiyi okuduğumuz zaman hemen doğrudur deseydik ne kadar şaşıracaktık. Ama ne yaptık arkadaşlar? Eleştirel düşünmeye çalıştık. Önce haberi anladık ya da bilgiyi anladık. Sonra yorumlayıp değerlendirdik. Eleştirel bakarak arkadaşlar böyle olabilir mi? Ya bu haberde biraz şey var, şüpheler var diyerek mantık süzgecinden geçirerek arkadaşlar böyle bir şeyin olmayacağı kanaatine vardık. Hemen ne yapıyoruz? Diğer genel ağ sitelerinden de faydalanarak arkadaşlar haberin aslını öğreniyoruz ya da bilginin aslını öğreniyoruz. Bakın bilginin aslı neymiş? Buradaki haberin aslı neymiş değerli arkadaşlarım? Hayvansever vatandaş. Bir vatandaş bulduğu tavşan yavrusunu besleyip büyüttükten sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü yetkililerine teslim etti. Tavşan veteriner kontrolü yapıldıktan sonra doğaya bırakıldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Haberin olması gereken doğru şekli böyleymiş. Evet, okuduğumuz haber metinlerinden hareket ederek değerli arkadaşlarım, beraberce bir sonuca ulaşmamız lazım. Genel ağ üzerinden aldığımız bilgilerin hepsi doğru olmayabilir. Dikkatli olmalıyız. Genel ağ bilgilerini ya da genel ağda okuduğumuz haberleri anlamalı, yorumlamalı, değerlendirmeli ve başkalarına aktarabilecek konumda kavramalıyız arkadaşlar. Doğru bir şekilde algılamalı ve bu haber örneğinde olduğu gibi doğru değerlendirmeler yapabilmeliyiz sevgili arkadaşlarım. Pekala, devam edelim bakalım şimdi neler çıkacak karşımıza. Evet sevgili arkadaşlar, Sanal ortamda doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için neler yapmalıyım? Evet, birileri sanal ortamda bize yanlış bilgi verebilir. Peki ben doğru bilgiye ulaşmak için neler yapmalıyım diyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım bunlara. Ne yapmalıymışız öncelikle? Bakınız, elde edilen bilgi farklı genel ağ siteleri, kitap, ansiklopedi, dergi ve gazetelerden elde edeceğimiz bilgilerle karşılaştırılmalıdır. Yani bakın arkadaşlar, elde edilen bilgi sorgulanmalı, eleştirel bakış açısıyla değerlendirilmelidir. Az önce haber örneğinde bunu bayağı bir vurguladık arkadaşlar. Demek ki ne yapmalıymışız? Elde edilen bilgiyi farklı kaynaklardan da karşılaştırmalıymışız değerli arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum. Acaba doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için başka neler yapmalıyım? Doğru ve güvenilir bilgi verdiği bilinen EDU. Bakın arkadaşlar, EDU üniversite eğitim kurumları ile ilgili. Ya da Gov. Bakınız bu da arkadaşlar bakanlıklarımızla ilgili. Hükümet, devletin resmi siteleriyle ilgili arkadaşlar. EDU ya da Gov uzantılı genel ağ sitelerinden faydalanılmalıdır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki yapmam gereken bir diğer önemli adım Edu ve Gov uzantılı sitelerden faydalanmalıymışım değerli arkadaşlarım. Bir de şunu vurgulayayım. Arkadaşlar uzantıda eğer HTTPS varsa arkadaşlar, bakınız o S'nin olması güvenliğinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Buna da dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum.